Çocuklar, bugün iklim bilgisinin basınç konusu hakkında bildiklerimizi hatırlamak için bir tekrar dersi yapacağız. Öncelikle basınç nedir ondan bahsedelim biraz. Basınç atmosferdeki gazların yeryüzüne uyguladığı kuvvettir. Yani atmosferdeki gazlar yer yüzeyine ve bizim de üzerimize belli bir basınç uygular. Bu basınca da atmosfer açık hava basıncı diyoruz. Neyle ölçülür? Barometre ile ölçülür. Ölçünün birimi milibardır olarak ifade edilir. Normal basınç değerimiz barometre ile ölçüldüğünde 1013 milibarlık basıncı ifade eder. 1013 milibar bizim için önemli bir nokta çünkü 1014 olduğunda yüksek basınç, 1012 olduğunda ise buna alçak basınç diyeceğiz. Ancak farklı ölçüm yöntemleriyle başka değerler de bulunabilir. Mesela 760 milimetre bölü civa yüksekliği de normal basınç olarak kabul edilir. Ayrıca bunun değeri 1033 gramdır. Ama bizim daha çok üstünde duracağımız rakam 1013 milibar. Buradan basıncı etkileyen faktörlere gelirsek toplam 5 tane maddemiz var. Tek tek bakalım şimdi. Öncelikle sıcaklıkla basınç arasındaki ilişkiyi konuşursak, ısınan hava ne yapardı? Isınan hava hafifler ve yükselir. Bu nedenden dolayı basınç azalır. Yani ters durumda mümkündür. Hava soğuduğunda tam tersine hava yoğunlaşır, ağırlaşır ve basınç yükselir. Bunu ayrıca şekilde de ifade etmeniz gerekir. Sorabilirler. Aralarında ters orantı bulunur. Yani sıcaklık arttıkça basınç azalır. Yükselti ile basınç arasındaki ilişkiye baktığımızda ise bunu bir şekilde daha kolay anlayabiliriz. Örneğin bir dağımız olsun. Dağımızın çevresinde atmosferimiz var. Deniz seviyesindeki bir nokta için düşünürseniz onun üzerindeki atmosferin kalınlığı daha fazla, dağın zirvesindeki atmosfer kalınlığı daha azdır. Gazların yoğunluğu yani miktarı arttıkça basınç artarken azaldıkça basınç azalır. Yani yükselti ile basınç arasında yine ters orantı bulunur.
Yoğunluğu da buradan çıkarmış olduk aslında. Çünkü gaz miktarı arttıkça ne oluyormuş? Basınç artıyormuş. Gaz miktarı azalınca basınç azalıyormuş. Buna bağlı olarak yoğunlukla basınç arasında doğru orantı bulunur diyebiliriz. Bu faktörler içerisinde belki de en zayıf faktörümüz yer çekimidir. Çünkü yer çekimi hakkında biz ne biliyoruz? Ekvatordan kutuplara gidildikçe yer çekimi artar. Ancak basınç düzenli olarak ekvatordan kutuplara doğru artmaz. Çünkü diğer faktörler çok daha etkilidir. Ama yine de yer çekimiyle basınç arasında doğru orantı bulunur. Bir bilgi olarak aklımızda olsun. Beşinci faktörümüz ise dünyanın hareketlerini kapsayan bir faktördür. Hem yıllık hareketi hem de günlük hareketi kapsayan bir kavram. Bunu ilerleyen konularda, ilerleyen süreçte daha fazla ayrıntısına gireceğimiz için şu an girmemize gerek yok. Çünkü mesela sıcaklık yıl içinde değişir, gün içinde değişir. Bunlar yine basıncı etkiler. Burada iki tane uyarı vermemiz gerekiyor. Yani sıcaklıkla basınç ters orantılıdır dediniz ama dünyada buna uymayan alanlar bulunabiliyor. Mesela 30 derecedeki dinamik yüksek basınç alanları, yani çöller. Sıcak ama yüksek basınçtır. Bu sıcaklık ilişkisine ters düşüyor. Çünkü normalde biz sıcak olan bir yerin basıncının düşük olmasını bekleriz. Ancak adı üstünde dinamik nedenlerle oluşmuş, yani günlük hareketin etkisiyle oluşmuş alanlarda sıcaklık basınç ilişkisini doğru şekilde, doğru orantı şeklinde ya da ters orantı şeklinde bulmak mümkün olmayabilir. İkinci olarak da yükselti basınç ilişkisi de ilginçtir. Çünkü normal şartlarda yükseklere çıkıldıkça sıcaklık azalır. Sıcaklık azaldığı için basıncın artmasını beklersiniz. Ama biz ne dedik? Yükselti arttıkça gazların yoğunluğu azaldığı için basınç düşer. Yani olmayan şeyin basıncı artmayacağına göre bu durum sıcaklığa ters düşer. Yükselti basınç ilişkisi sıcaklıkla olan ilişkiye ters düşer. Yani basitçe şöyle açıklayabiliriz. Everest Dağı'nın zirvesine çıktığınızda normalde sıcaklık çok düşük olmasına rağmen basınç düşüktür. Bunun sebebi sıcaklıkla ilişkili değil, gazların yoğunluğuyla ilişkilidir. Gaz olmadığı için basınç düşer.
Buradan hareketle basınç merkezlerinde hava durumuyla da ilgili bir şeyler söyleyebiliriz. Örneğin alçak basınç merkezi ve yüksek basınç merkezindeki hava hareketleriyle ilgili bir resmimiz var. Burada okların yönü gerçekten çok önemli ve havaya çizdiğimiz aslında resimlerde biraz esprili de olsa önemli. Örneğin alçak basınç merkezlerinde ilk önce basınç değeriyle başlayalım. Basıncın değeri nedir? 1013 milibarın altındadır. 1013 milibardan düşüktür. Zaten alçak basınç buna diyorduk. Havanın hareketine, okların yönüne dikkat ederseniz yükselici hava hareketi görüldüğünü görürsünüz. Çünkü yükselen havanın yere uyguladığı ağırlık, basınç azalır. Yatay olan oklara baktığınızda okların merkeze doğru geldiğini görürsünüz. Yani çevreden merkeze doğru hava hareketi bulunur. Ayrıca hava nasıl? Resimde de görüldüğü gibi kapalı, yağışlı, nemli bir hava var. Buradan hareketle eğer bir merkez sürekli olarak alçak basınç yaşıyorsa bitki örtüsünün gür olduğunu, sıcaklık farklarının az olduğunu, kimyasal çözülmenin görüldüğünü, basitçe ekvatorda yaşanan durumun yıl boyunca böyle olduğunu çıkarabilirsiniz. İkinci merkeze baktığınızda ise yüksek basınçta okların aşağıya doğru indiğini, yani alçalıcı hava hareketi görüldüğünü, tabii biz belirtmedik ama basıncın değerinin 1013 milibardan fazla olduğunu görürsünüz. Ayrıca burada söylediğimiz, yani alçak basıncı aslında çok iyi öğrenirseniz yüksek basınç onun birazcık tersi olacaktır. Mesela burada tamamen hava açık. Oklar merkezden dışarıya doğru gidiyor. Hava genelde güneşli, bulutluluk az. Bulutluluk az olduğuna göre o zaman sıcaklık farkları fazladır. Buralar genelde çöllerde sürekli yaşanan hava koşullarını bize hatırlatır. Evet, genel olarak ne yaptık? Basıncın tanımını yaptık. Atmosferdeki gazların yeryüzüne uyguladığı ağırlıktı. Barometreyle ölçüp milibar cinsinden ifade ediyorduk. Normal basıncımız önemli, 1013 milibar. Bunun altındaki değerler alçak basınç, üstündeki değerler ise yüksek basınçtı. Basıncı etkileyen 5 faktörümüz vardı. Sıcaklıkla basınç ters orantılı. Önemli, bu şekillere odaklanın. Sorular gelebilir o şekilde. Yükseltiyle basınç yine ters orantılıdır. Yoğunlukla doğru, yer çekimiyle doğru orantı. İklimle özellikle yıllık hareket ve günlük hareketleri ilişkilendirmedik çünkü daha ayrıntılı bir şekilde ileride karşınıza çıkacak. İki tane uyarımız vardı. Sorular genelde bunun üzerinden döner. Çöller sıcak olmasına rağmen yüksek basınçtır. Tepe ve günlük harekettir.
Yükselti basınç ilişkisi, yükselti arttıkça sıcaklık düşmesine rağmen basınç artmıyordu. Bu da sıcaklığa ters düşer. Hava merkezlerinde, yani basınç merkezlerindeki havanın genel durumu da birinci ve ikinci şekildeki gibidir. Kolay gelsin, sorulara bakınız.